Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu tarz videoların devamı ve kanalıma destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Samsung Galaxy S yirmi beş Ultra, çıktığı andan itibaren hem Türkiye'de hem de dünya genelinde yoğun ilgi gören ve özellikle premium segmentte konumlanan bir akıllı telefon modeli oldu. Kullanıcı yorumlarında en çok öne çıkan güçlü yönlerden biri cihazın üst seviye performansı. Yeni nesil işlemcisi sayesinde günlük kullanımda, çoklu görevlerde ve yüksek grafik gücü gerektiren oyunlarda son derece akıcı bir deneyim sunduğu sıkça belirtiliyor. Dynamic AMOLED ekranı, yüksek parlaklık ve canlı renk üretimiyle özellikle video izleme ve oyun deneyiminde kullanıcıların beğenisini kazanmış durumda. S Pen desteği de özellikle iş ve not tutma tarafında cihaza ekstra değer katıyor. Kamera tarafında ise Galaxy S yirmi beş Ultra, özellikle zoom performansı, düşük ışıkta fotoğraf kalitesi ve video stabilizasyonu ile hem yurt içi hem yurt dışında birçok kullanıcının övgüsünü alıyor. Gece modunun gelişmiş olması, detay kaybının az olması ve yapay zeka destekli görüntü işleme özellikleri sıkça vurgulanan olumlu noktalar arasında. Video tarafında ise sinematik etki, sabitleme gücü ve ses kaydı kalitesi kullanıcılar tarafından güçlü bulunuyor. Ancak her amiral gemisinde olduğu gibi bazı eleştiriler de var, Türkiye'deki kullanıcıların büyük bölümü yüksek fiyat seviyesinden şikayetçi. Cihazın sunduğu özellikler güçlü olsa da, fiyat performans dengesinin tartışmalı olduğu sıkça dile getiriliyor. Pil tarafında ise genel olarak gün boyu yeterli olduğu belirtilse de, yoğun kullanımda pilin beklenenden hızlı tükendiği, oyun ve kamera kullanımında ısınma yaşanabildiği yönünde yorumlar mevcut. Bazı kullanıcılar şarj hızının rakip modellere göre geri kaldığını ve kablosuz şarj verimliliğinin daha iyi olabileceğini söylüyor. Yazılım tarafında ise One U I arayüzü çoğunlukla beğenilse de, nadir de olsa güncellemeler sonrası küçük stabilite problemleri ve uygulama uyumsuzlukları rapor edilmiş durumda. Genel çerçevede değerlendirildiğinde Samsung Galaxy S yirmi beş Ultra, üst düzey kamera, güçlü performans, premium tasarım ve S Pen gibi ayrıcalıklı özellikler arayan kullanıcılar için çok güçlü bir seçenek olarak görülüyor. Ancak yüksek fiyatı, pil ısınma ve şarj hızı gibi alanlarda gelen eleştiriler, özellikle fiyat hassasiyeti olan kullanıcılar için karar vermeyi zorlaştıran faktörler arasında yer alıyor. Yani kullanıcı yorumlarına bakıldığında S yirmi beş Ultra, beklentisi yüksek olan teknoloji meraklıları için tatmin edici bir amiral gemisi, fakat herkes için en mantıklı tercih olmayabilir.